Bulamadığımız, ulaşamadığımız, yetişemediğimiz yerlerde zannediyoruz mutluluğu. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ya şöyle bir evim olsa, böyle bir arabam olsa. Daha önce anlattım, şöyle kısaca anlatayım da. Bir doktor kardeşimiz vardı. Daha önce bu hakikatleri tanımış. Fakat Bursa'ya gelince uzaklaşmış. Biz de bir vesileyle ziyaret ettik, tanıştık. Davet ettim onu derslere, sohbetlere. Kendi aleminde bir hırs yapmış. Dedi ki hocam dedi, geleceğim, gelmeyeceğim demiyorum dedi. Ben dedi geleceğim sohbetlere. Zaten dedi biliyorum, seviyorum, sizleri de seviyorum. Kalben de beraberiz. Ama dedi benim hedeflerim var. Şöyle dedi 3 katlı triplex bir villa. Sonra bir de jipim olsun. Şöyle hanımla beraber çoluk çocuk bahçesinde oynasın. Ben de balkondan seyredeyim. Şöyle bir hayat düşünüyorum kendime. Hani herkes düşünür ya. Ben dedi bunların tamamını topladıktan sonra dedi, bu hayatı kurduktan sonra dedi, Allah'ın izniyle geleceğim dedi. Beraber ahirete çalışacağız. Vay be. Pazarlık çok ağır. <laughs> Neyse bir şey diyemedim. Adam artık böyle deyince. Ama gidip geliyorum ben. Görüşüyoruz. Her seferinde abi diyor ya Allah nasip etti. Triplex'i aldık diyor. Hem de en güzel yerden. Ondan sonra varlığa darlık olmaz. Var. Alıyor adam her türlü. Ondan sonra bir gün baktım dükkanın önüne jipi de çekmiş. Böyle her şey yoluna girmiş. Çocuğun sünneti oldu falan, şu oldu, bu oldu falan. Tam böyle başlıyoruz yani. Hayata başlayacağız. Bir gün gittim baktım masanın üstüne kapanmış böyle. Gittim dokundum ya ne oldu falan. Yok bir şey dedi. Ne oldu derdin ne? Ne var? Ya dedi hiç beklemiyorduk dedi. Hanımda kanser çıktı. Bütün hayatımızın ortasına bir bomba düştü. Bittik hocam biz. Daha yaşamanın bir anlamı. Vay be. Ne bekliyordun? Öyle ya. Dünyada cennet yaşamayı mı bekliyordun? Yani enteresan değil mi? Bak biz şimdi zihnen, fikren, hayalde toz pembe her şey. Hayalde her şeyi bir araya getiriyoruz. Evi, arabayı, çoluk, çocuk, şu bu falan hepsi çok güzel değil mi hayalde? Fakat senin hayallerinde olmayan, fakat Allah'ın hesabında olan bir şey var. Senin hesabında olmayan, Allah'ın takdirinde olan bir şey var. Gözle görünmeyen bir mikrop. Bunu hesaplayamadık işte. Hesaplasan ne olacak? Allah aşkına ya, dünya böyle zaten. Dünyanın kederi, gamı, sıkıntısı keyfinden çoktur. Zaten imtihan bu ya. İmtihandan ne bekliyoruz yani? Ya şu imtihanın başından beri oturup şöyle bir istirahat edemedim. Bir gün yüzü göremedim. Ya arkadaş imtihandasın ya. İmtihandasın, piknikte değilsin. Yani imtihanda olduğunu insan unuttuğu zaman bu sefer öyle ya. İmtihan meydanına cennet kurmaya kalkışıyor. Bir gözle görünmeyen bir musibet, ilahi bir taş gelip onun bütün hayatını darmaduman ediyor. Ha. Hadi buyur. Pazarlık yapıyorduk değil mi hani? Haşa Allah'la pazarlık yapıyorduk. Şu mana çok önemli. Bakın böyle bir vaziyette bir insan bütün ümitlerini, hayallerini, gayretlerini, çabalarını dünyaya bina etmiş. Sonra bina ettiği, üst üste diktiği binanın temelinde bir çatlak var. Bitti. Ya.